Dağa düşen bir yolcu uçağı, helikopterlerden indirilen birlikler ve zamana karşı bir arama kurtarma operasyonu. Gerçeğini aratmayan bu görüntüler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan Şehit Teğmen Caner Gönyeli 2022 arama kurtarma tatbikatından. Tatbikatın kara safhasında senaryo gereği İzmir-Ercan seferini gerçekleştiren bir yolcu uçağı dağlık araziye düştü. Yardım çağrısında bulunan uçağa havadan ve karadan kurtarma operasyonu düzenlendi. Ardından askerler helikopterlerle bölgeye sevk edilerek arama kurtarma çalışmaları başlatıldı.
Senaryo gereği olay yerine dağılan kazazedeler arama kurtarma ekipleri ve Bayraktar TB2 insansız hava aracıyla tespit edildi ve şu anda da helikopterlerle tek tek kurtarılıyor.
Düşen uçakta kalan yaralıların tahliyesi için önce çıkan yangın söndürüldü. Kazazedeler daha sonra arama kurtarma birliklerinin çalışmalarıyla uçaktan tahliye edildi.
4 metre 4 metre ebatında, 2 metre yüksekliğinde.
Tatbikata Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sivil ve askeri 285 personel katılıyor. 8 ülkeden 10 ataşe de gözlemci olarak yer alıyor. Tatbikatı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da izledi.
Bütün bu yapılan tatbikatlar, uluslararası boyut kazandırılması, buraya da yabancı bir takım misyonların ve farklı devletlerin temsilcilerinin bulunması elbette Kuzey Kıbrıs Türk Devleti'nin statüsünü yükseltmektedir.
Tatbikatın kara safhası başarıyla tamamlandı. Tatbikat deniz safhasıyla devam edecek.